Evet, 1xBet Excel'in tanıtımına hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere seçenekler bu şekildedir arkadaşlar. Boş olan kısımlar oran firması oran açmadığından dolayıdır arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Seçenekleri daha net görebilmek için videoyu durdurarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben biraz hızlı geçiyorum. Bu gördüğünüz Excel'imiz toplamda 5 yıllık bir Excel'dir. Görüyorsunuz şöyle 2019'dan başlıyor ama burada 6 yıllık olarak gözükebilir arkadaşlar. 2024 yılı tam olmadığı için ben 5 yıllık olarak hesap ediyorum Excel'i. Öyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Tarihte şu şekilde 2019'dan başlıyor. Birinci ayın birinden. Bu Excel'in bir de 8 yıllık versiyonu da var arkadaşlar. Onun da bilgisini vermiş olayım. Ayrıca Excel'lerimizde hata veyahut eksik bilgiler olmuş olabilir. Eksik maçlar olabilir. Bunu bilerek ve kabul ederek benden Excel satın alın arkadaşlar. Daha sonra çünkü bunun geri dönüşü yoktur. Bunun da bilgisini vereyim. Çünkü olabilir 580 bin adet maç görüyorsunuz. Bunların içinde mutlaka ki hatalı olan veriler olabilir. Bunlar hem ya site kaynaklıdır ya da benim bu programı, bu verileri alırken yaptığım programla da alakalı da olabilir. Yani bu tür hatalar olabileceğinden dolayı bunu bilerek ve kabul ederek alın. Ben en az hataya indirgemek için ne kadar işlem yapsam da dediğim gibi site kaynaklı olduğu zaman hiç müdahale yapamıyorum. Çünkü bir ton maç var. Yani bunlara tek tek bakmak yani imkansız, yani anca bunları yaptığınız bazı kodlarla, bu bazı ayarlamalarla bunları kontrol edebiliyorsunuz. Yani bunu da fark ederseniz kontrol edebiliyorsunuz. Fark edemezseniz bu hata Excel'in içine kadar yansıyor. Ben gördüklerimi, anlayabildiklerimi zaten düzeltebiliyorum ama düzeltemediklerime yapabileceğim bir şey yok. Yani demek istediğim aslında bunu bilerek almanızı tavsiye ediyorum. Ayrıca Excel'lerden anlamayan veya bilgisi olmayan arkadaşlar da benden kesinlikle Excel almasın. Çünkü önce bilgilenin, önce ücretsiz paylaştığım Excel'ler var. Onlardan bilgi edinin. Ondan sonra benden böyle güncel ücretli Excel almaya çalışın arkadaşlar. Bu şekilde de sizlere bu bilgiyi vermiş olayım.